Karadeniz, hırçın dalgaları, yemyeşil doğası ve kendine has kültürüyle çok özel bir yerdir. Bu topraklardan birçok sanatçı, birçok ozan çıkmıştır. İşte onlardan biri, hatta en unutulmazlarından biridir Volkan Konak. 1967 yılında doğduğu Trabzon'un Maçka ilçesinde, Karadeniz'in ruhunu müziğine katan bir sanatçı olarak hayatımıza dokunmuştur. Küçük yaşlardan itibaren müzikle iç içe büyüyen Konak, Karadeniz'in türkülerini, horonlarını dinleyerek büyümüştür. Bu türküler, onun sanatçı kişiliğinin oluşmasında önemli bir rol oynamıştır. Volkan Konak için müzik, sadece notalardan ibaret değildi. O müziği, insanın iç dünyasını, sevincini, hüznünü, aşkını anlatmanın en güçlü yolu olarak görmüştür. Volkan Konak'ın müziği, Karadeniz'in coşkun dalgaları gibiydi. Kimi zaman sakin, kimi zaman coşkulu ama her zaman etkileyici. Onun müziğinde Karadeniz'in hırçın doğası, insanların sıcaklığı, aşkın, ayrılığın, özlemin tüm duyguları bir araya gelirdi. Konak, müziğiyle insanlara dokunmayı, onlara duygularını unutulmaz melodilerle yaşatmayı başarmıştır. Onun şarkıları sadece Karadeniz'de değil, tüm Türkiye'de, hatta sınırları aşarak dünyanın dört bir yanında sevilerek dinlenmiştir. Volkan Konak, müzik eğitimini İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuvarı'nda tamamlamıştır. Bu eğitim, onun müzik bilgisini daha da zenginleştirmiştir. Ancak Konak, geleneksel kalıpların dışına çıkmayı başarmış, Karadeniz müziğini evrensel bir şekilde yorumlayarak kendine özgü bir tarz yaratmıştır. Bu özgün tarz, onu diğer sanatçılardan ayıran en önemli özelliklerden biri olmuştur. Konak, müziğinde geleneksel ezgileri modern düzenlemelerle birleştirerek hem gençlerin ilgisini çekmeyi hem de Karadeniz müziğini daha geniş kitlelere ulaştırmayı başarmıştır. Cerrahpaşa, Mimoza, Göklerde Kartal Gibiyim gibi unutulmaz eserlere imza atan Volkan Konak, Türk müziğine damgasını vurmuştur. Bu şarkıları sadece müzik eserleri değil, aynı zamanda insanların hayatlarına dokunan, anılarında yer eden kültürel değerler haline gelmiştir. Cerrahpaşa şarkısı, İstanbul'un kalbindeki bir semtin hüznünü, aşkını, özlemini anlatırken, Mimoza baharın gelmesini, umudu, yeni başlangıçları simgeler. Göklerde Kartal Gibiyim ise özgürlük özlemini, hayata tutunmayı anlatan bir başyapıttır.
Volkan Konak, sadece stüdyo albümleriyle değil, aynı zamanda verdiği konserlerle de milyonların kalbinde taht kurmuştur. Sahne enerjisi, samimi tavırları ve güçlü yorumuyla dinleyicilerine unutulmaz anlar yaşatırdı. Konserleri sadece müzik dinlemek için değil, aynı zamanda bir araya gelmek, coşmak, eğlenmek için birer buluşma noktası haline gelmişti. Onun konserlerinde her yaştan insanı, farklı kültürlerden insanı bir araya getiren bir enerji vardı. İşte bu yüzden Volkan Konak, sadece bir müzisyen değil, aynı zamanda birleştirici bir güç, halkın sanatçısıydı. Ne yazık ki, her güzel şey gibi Volkan Konak'ın sesi de 31 Mart 2025 tarihinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde sonsuza dek sustu. Bir konser sırasında geçirdiği kalp krizi sonucu aramızdan ayrılan sanatçı, sevenlerini yasa boğdu. O gün, Karadeniz'in hırçın dalgaları bile onun ardından ağladı sanki. Milyonlarca insan onu kaybetmenin acısını yaşadı. Ancak Konak, geride bıraktığı eşsiz eserleriyle sonsuza dek yaşamaya devam edecekti. Volkan Konak, sadece bir müzisyen değil, aynı zamanda bir kültürdü, bir yaşam biçimidir. Onun müziği, Karadeniz'in dağlarından, denizinden aldığı ilhamla insan sevgisini, doğa aşkını, hayatın tüm güzelliklerini ve acılarını dile getirir. Onun şarkıları, nesilden nesile aktarılacak, kalplerde yankılanmaya devam edecektir. Çünkü Volkan Konak, Türk müziğinin unutulmaz isimlerinden biri olarak sonsuza dek kalbimizde yaşayacaktır.